Hem ben kızları hiç üzmem. Kızlar çiçektir diyor arkadaşlar. Wow. Türk erkekleri de en güçlü ve en asil erkeklerdir dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir serverdayım. Şöyle server'a bakalım. Bayağı evler falan açık arkadaşlar. Süper. Buralar falan hep dolu. Güzel. Hatta yukarıda bile evler var arkadaşlar. Süper bir serverdayız. Bugün arkadaşlar insanları şakalayacağım. <laughs> Şakalayarak trolleyeceğim. Nasıl mı yapacağım bunu? Sevgilimden ayrıldım. Depresyoncuklara girdim. Bunalımdayım diyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl tepki verecekler. Spontane girdim. Böyle bir şey düşündüm yani. Ben heyecanlıyım bu video için. Bu arada yarın okuldaki yeni kızın yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yarın okuldaki yeni kızın yeni bölümü paylaşacağım. Bugün teknik bir sorun çıktı. Aslında çektim sizin için ama teknik bir sorun çıktı. Sorun değil. Hallederiz. Her şeyi hallederiz. Nazar değdiler sanırım arkadaşlar. Sıkıntı değil. Videoya geçelim. Neyse. Selam. Arkadaşlar bunu da selam diyeyim de derdimi anlatayım bir. Ne oldu, niye ağlıyorsun diye arkadaşlar. Çok üzücü. Anlatamam. Anlatamam, çok üzücü, çok, hem de o kadar üzücü
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
ki yani o kadar. <laughs> Anlat diyor arkadaşlar çocuk. Bu arada bu face de saçı da benden almış olabilir yani. Neyse, bunun önemi yok. Sevgilim beni terk etti. Yazıklar olsun. Bunun için ağlanır mı diyor arkadaşlar. <laughs> Ağladım. Ben çirkinmişim öyle dedi. Çirkin bir kızmışım. Ne yapayım, ağlayamaz mıyım Allah Allah. Yaşın kaç diyor. on üç senin on birmiş o da. Aşk tavsiyesi alıyorum şu anda. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yaş on bir yalnız. Güzelliğine bakıyorsa onun için ağlama diyor. Ama serverdaki kızlar güzel. Haklı o dedim arkadaşlar. Haklı haklı. Haklı değil diyor çocuk. Ya canım benim ya, doğru söylüyor. Haklı değil yani. Kafasını gözünü neyse. Biraz daha devam edelim. Ben ona aşıktım. Hayallerim vardı. Ne hayali diyor? Evlenecektik. Çocuklarımız olacaktı. Bu yaşta mı diyor? <laughs> Hem oldu bile dedim arkadaşlar. Ne nasıl diyor? <laughs> Bir gün Brookhaven serverındaydık. Eee diyor. Sonra bir kızcağız geldi yanımıza. O bizim çocuğumuz oldu. Ama onu bile terk etti. Lanet adam. <laughs> R P'de mi çocuğunuz diyor. <laughs> Yok gerçekte. <laughs> Çocuğun kalbine indirecektim ya. on üç yaşında çocuk gelin olacaktım neredeyse. <laughs> Ben de gerçek hayatta sandım diyor. Yok ama R P de gerçek bence dedim. Kızım o çoktan başkasını bulmuştur. Üzülme onun için diyor. Hemen ağlamam lazım. Bunu nasıl dersin? Sevgilime iftira atma bir kere. <laughs> Sorunlu bir tip gibi yapayım mı arkadaşlar? Şizofreni. <laughs> Aldatan o, ben değilim diyor. Seni güzel olmadığı için terk etmiş diyor. Hayır bir kere dersleri varmış, ondan terk etti. Sonra Aleyna diye bir kız da ders çalışıyorlar serverda dedim. Kendimi avutma şeklim. Tabi tabi derstir kesin diyor. <laughs> Senden daha az salak görmedim diyor arkadaşlar. <laughs> Hayır canım, bir kere benim sevgilim aşkım beni hiç aldatmaz. Ders çalışacaktı. Sus, ders çalışacaklardı işte. İftiracı. Günah dedim. Dedikodu yapıyorsun. Günah. <laughs> Sen söyledin ya ben mi yapıyorum diyor arkadaşlar. İş dedim, senin de sevin seni aldatır. İftira yersin. <laughs> Niye beddua ediyorum ben, ne yaptım diyor arkadaşlar. Şuraya gideyim de biraz drama queen'e bağlayayım şurada oturup, tamam mı? <laughs> Ne yapacak bakalım. Bak bak geldi. <laughs> Aleyna ile sev olmuşlardır bile diyor. Ağlayayım arkadaşlar. Kırıcı. <laughs> Bana kırılma, git sevine kırıl diyor. Haklı çocuk ama ben şu anda şaka yaptığım için arkadaşlar <laughs> böyle yapmak zorundayım. Şöyle ağlayıp gideyim. Sonra burada böyle ağlayıp arkasından bekleyen kızlar, drama queen kızlar gibi oldum ya. Neyse şuraya oturayım arkadaşlar. O da geliyor var ya. Depresyondayım. Unutuldum. Aldatıldım. <laughs> O nasıl bir ses? Unutuldum. Aldatıldım. Boş ver, sen güzel kızsın. Sevin olur diyor. <laughs> Şuraya oturayım. Takıntılı bir sevgili gibi. Hayır, ben ondan başkasını istemem. Ne kadar da kendimden emin bir insanım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Hem sen onu diyor gerçek hayatta tanıyor musun diyor. Hayır, ben onun Roblox karakterine aşık oldum dedim. <laughs> Gülüyor çocuk. Roblox karakterleri gerçek değil ki diyor. Hayır gerçek, sus. Günaha girme bir kere. Gerçek değil mi arkadaşlar Roblox karakterleri? Hayır, bu gerçeğe inanamam. Olmaz, kabul edemem bunu. <laughs> Bir kere gerçek onlar, tamam mı? Ruh sağlığı bozulmuş diyor arkadaşlar. <laughs> Hadi ya, gerçekten mi? <laughs> Ağlayayım da hemen drama queen'e bağlayayım. Beni kimse sevmiyor. <laughs> Tamam ağlama diyor arkadaşlar. Karakteri nasıl bir şeyde aşık oldun diyor arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi ne diyeceğim. Bakondu. <laughs> Bakon karakteri. <laughs> Bakon'a mı aşık oldun diyor arkadaşlar. Çocuk random şey oldu. <laughs> Olamaz mıyım? Ha? Evet oldum, senden yakışıklı. Dalga geçiyorsun benimle. Bak dalga geçmiyorum diyor. Brookhaven sevgileri ciddi değil. Ciddiye alma, erkeklere güven olmaz, ağlama diyor arkadaşlar. <laughs> Ay kıyamam ya. Bana şu anda aşk tavsiyesi veriyor. <laughs> Ağlayayım ben de. Yine niye ağlıyorsun diyor. Serverdayken bana evlenme teklifi etmişti. O R P için diyor. Ben de gelinliğimi hazırlamıştım evlilik teklifi için. Damat gitti dedim arkadaşlar. <laughs> <laughs> Gülüyor. Yalancıktan şey yapayım mı? Böyle serverda sanki gelmiş benim o sevim, hani hayali sevim var ya şu anda Brookhaven'da. O gelmiş ki bir tane çocuğun yanına gideyim mi serverda? Giriş yaptı dedim arkadaşlar. Kim diyor? O dediğim sev işte dedim. <laughs> Nerede diyor arkadaşlar. Gel göstereceğim. Şimdi spontane birini bulalım arkadaşlar. Sevim diyelim. Kalabalık bir yer buldum. Şuradan bir ne diyeyim. İşte bu dedim arkadaşlar. Niye aldattın kızı lan diyor. <laughs> Kim mal diyordu arkadaşlar. Durduk yere kavga çıkarıyor. <laughs> Sen erkek olsan bir kızı üzmezdin diyor. <laughs> Bip diyor arkadaşlar. Ne kızı lan diyor. <laughs> Bu kızı aldatmışsın, başka kıza gitmişsin. Doğru düzgün ol diyor. Bu da diyor ki bunu mu diyor. Evet onu diyor. Senin e, bip diyor arkadaşlar. <laughs> Ben seni aldattım mı diyor arkadaşlar çocuk. Evet duygucuklarımla oynadın. <laughs> Tanımıyorum bile kızı diyor. <laughs> Doğru söylüyor. Tanımıyor ki beni. <laughs> Psikopata bağlayayım. Beni unutmuş dedim arkadaşlar. Bip diyor senin diyor. Kızı üzmüşsün diyor. Adam değilsin diyor arkadaşlar. <laughs> Şu yerdeki yatanlar ne yapıyorlar, ne kafa yaşıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Küfür etmem, askerim ama kızı tanımıyorum diyor. Vay be, ne mutlu Türk'üm diyene. Yeter ya, bu şakayı devam ettirmeyeyim ya. Bu benim birazcık vatan aşkımı körükledi arkadaşlar. Tamam tamam dedim. Ne oldu diyor arkadaşlar. Şaka yapmıştım dedim. <laughs> Ne diyor? Gördün mü, tanımıyorum dedim. Ama tanışabiliriz diyor. <laughs> Kusura bakma kanka, bu kız kandırdı, küfür ettim diyor arkadaşlar. <laughs> Serverda da bu arada askercilik oynuyorlar. Sorun değil, gelin R P yapalım diyor. Sen de asker ol diyor. Hem ben kızları hiç üzmem. Kızlar çiçektir diyor arkadaşlar. Wow. Ne oluyor lan burada? Evet diyor bu da. <laughs> Ya teşekkürler. Türk erkekleri de en güçlü ve en asil erkeklerdir dedim. Gaza geldim. <laughs> Çok tatlı iltifat etti çünkü. Çiçekliğinizi gösteriyorsunuz dedi, gitti arkadaşlar. Kızları da erkekleri de ülkemizin harikalardır diyor. Evet kanka diyor. <laughs> Oha, serverda neler yaptım. Kızlar ülkede harika diyor. Sen de harikasın. <laughs> Çok iyi oldu lan. Wow. Arkadaşlar bakın gördünüz mü, benim sigma olma gibi bir derdim yok. Ben hak edene veriyorum bunu. Ama benim kalbim gerçekten yumuşaktır. Hemen değişiyorum. Buradaki iki arkadaşımıza çok teşekkür ederim. O güzel şeyler için ve bu şakaladığım arkadaşıma da teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bay bay. Bu arada yarın okuldaki yeni kız gelecek. Lütfen bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Yarın okuldaki yeni kızın yeni bölümü gelecek. Sizi seviyorum. Bay bay.